Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere oy kullanabilmek için seçmen kaydınızı yurdunuza nasıl taşıyabileceğinizi anlatacağım. Seçmen kaydınızın nerede göründüğünü kontrol etmek için E-Devlet'e giriş yapıp arama çubuğuna yurt içi seçmen kaydı sorgulama yazmanız gerekiyor. Bu ekranda çıkan adresiniz yurt adresi olarak görünüyorsa okulda oy kullanmak için ek bir işlem yapmanıza gerek yok. Ancak ev adresiniz veya başka bir adres görünüyorsa iki Nisan iki bin yirmi üç tarihine kadar bahsedeceğim adımları uygulamanız gerekiyor. Öncelikle randevu nokta n v i nokta gov nokta t r adresinden adres kayıt değişikliği randevusu almanız gerekiyor. Bunun için siteye girip adres kayıt seçeneğini seçiyor. Çıkan uyarıyı kabul ettikten sonra ad, soyad, T C kimlik numarası gibi bilgilerimizi giriyoruz. İl olarak Ankara'yı, ilçe olarak Çankaya İlçe Nüfus Müdürlüğü'nü seçiyoruz. Buradan randevuların doluluk oranı çok değişken olduğu için ilk aşamada randevu bulamayabilirsiniz. Sayfayı sıklıkla kontrol etmeniz gerekebilir. Nüfus Müdürlüğü'nü seçtikten sonra adresinizi biliyor musunuz sorusunda hayır bilmiyorumu seçip ilçe olarak Çankaya'yı seçiyor ve kaydet diyoruz. Çıkan listede adımızın bulunduğu satırda ekleyi seçip ileri diyoruz. Çıkan ekranda kişi olarak kendimizi seçip istediğimiz tarih ve saati seçiyor ve ileri diyoruz. Son olarak cep telefonuna gelen onay kodunu girdiğimizde randevumuz oluşturulmuş oluyor. Randevumuzu aldıktan sonra E-Devlet'te öğrenci belgesi sorgulama sekmesinden alabileceğimiz öğrenci belgemizin çıktısı ve yurt müdürümüzden alabileceğimiz yurtta kalma belgesiyle birlikte randevu ve tarih saatimizde Çankaya İlçe Nüfus Müdürlüğü'ne gidiyor ve elimizdeki belgeleri teslim ediyoruz. Bu şekilde seçim adresinizi yurdunuza alabilirsiniz. Bu işleri seçmen kayıtlarının askıda kaldığı süre boyunca iki Nisan iki bin yirmi üçe kadar yapmayı, kimlik bilgilerinizi kontrol etmeyi ve oy kullanmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler.